Volare. Oh.
Congratulations and celebrations.
Vivo llorando, vivo cantando.
Waterloo, I was defeated, you won the war.
I want you to want me as silence running, running.
So delicious, so capricious. Every way
10 points to Turkey.
Türkiye birinci. Türkiye birinci değerli seyirciler. Türkiye birinci.
Değerli seyirciler, Eurovision'a doğru belgeselini izlemek için ekranlarınızın başına hoş geldiniz efendim. Sizden sorular geliyor. Niye yalnız Eurovision diyorsun da Eurovision hiç demiyorsun diye. Şundan dolayı 1974 yılında 75'e bağlantılı olarak ilk kez bu program TRT ekranlarına geldiğinde benim de birinci yabancı dilim Fransızca olduğu için Eurovision dedim. Tabii ki Eurovision demek de doğru çünkü bunun iki resmi adı var. Concours Eurovision de la Chanson ya da Eurovision Song Contest. Ben Eurovision diyorum. Siz isterseniz Eurovision, isterseniz Eurovision deyin. Geçen hafta programı kapatmadan önce bir ilk yaşandı. Çünkü ilk kez renkli bir şarkı ekranlarınıza geldi. 1968 yılında Londra'da Royal Albert Hall'de yapılırken bu yarışma BBC televizyonu renkli olarak yayınlamaya başladı. Ve orada da Cliff Richard'ı 6. kez ikinci olurken Büyük Britanya Congratulations adlı şarkısını dinlemiştik. Şimdi birazdan 1968'den başlayarak tekrar yolculuğumuz devam edecek. 1968 yılında yarışma Londra'da Royal Albert Hall'de yapıldı. 17 ülke yarışmıştı bu bölümde. 18'den 17'ye iniş vardı. Ama ilginç bir durum var. Sunucu yine Catherine Boyle'dı. Kimdir Catherine Boyle? 1960'ta ve 63'te bu yarışmayı iki defa sunmuştu. 68'de üçüncü defa sunuyordu. Ama bir kez daha sunacak. 1974'te Brighton'da yapılan yarışmayı yine Catherine Boyle sunacak. Ve düşünebiliyor musunuz? 4 kez sunan tek sunucu oldu Catherine Boyle. Efendim jüri üyeleri yalnızca bir şarkıya bir puan verebiliyorlardı. İşte bu tip oylama sonunda da birinci olan İspanya'da yarışan Massiel'di. Şarkısı da La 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 La'ydı. Yine Türkiye televizyonlarında ilk kez istiyorsunuz. İspanya adına Massiel ve La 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 La.
Yo canto a la mañana que ve mi juventud y al sol que día a día nos trae nueva inquietud. Todo en la vida es como una canción. Te cantan cuando naces y también en el adiós. Le canto a mi madre que dio vida a mi ser. Le canto a la tierra que me ha visto crecer. Y canto el día en que sentí el amor. Andando por la vida aprendí esta canción.
6 Nisan 1968'de Londra'da Royal Albert Hall'da yapılırken yarışma, İspanya'da yarışan Massiel La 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 adlı şarkısıyla ülkesine ilk birinciliği getiriyordu.
Şimdi Massiel Katalan bölgesinden, yani Barcelona'nın olduğu bölge Akdeniz kıyısında Katalan bölgesi İspanya'nın ve onların ana dili de Katalanca. Ben şarkımı Katalanca okumak istiyorum demişti ama o sırada İspanya'da diktatörlük vardı. Franco hatırlayacaksınız. Hayır dedi, İspanya'nın dili İspanyolcadır ve mecbur kaldı Massiel şarkısını İspanyolca okumaya ve ilginç, Massiel 2007 yılında İspanya adına jüri olarak görev yaptı ve İspanya'nın puanlarını Massiel'den dinlemiştik. 1968 yılında İspanya kazanınca hiç kimse merak etmiyordu. Yarışma 69 yılında İspanya'nın hangi kentinde yapılacak diye. Tabii ki Franco dedi ki Madrid'de yapılacak, başkentte, yani İspanyolların olduğu yerde, Katalanların olduğu yerde değil. Ve çok ilginç bir sonuç alındı 69 yılında. İlk ve son değerli seyirciler, 4 tane birinci çıktı. Çünkü 4 şarkının da puanları aynıydı ve herhangi bir Avrupa Yayın Birliği'nin elinde bir kural dizisi yoktu. Böyle bir şey olursa, puanlar eşit olursa ne yapılır diye mecbur kaldılar. 4 şarkıyı da birinci ilan ettiler. Şimdi arka arkaya bu 4 şarkıyı sizlere çalacağım. 16 ülke yarıştı Madrid'de. Sunucu Laurita Venezuela adlı bir yine kadın kişisiydi ve jüri üyeleri bir ülkeye bir puan verebiliyordu. Zaten bundan dolayı kaynaklandı 4 tane birinci. Hangileri birinci oldu? Lenny Kuhr Hollanda adına 3. kez birinci oluyordu. The Troubadour adlı şarkısıyla. Lulu Boom Bang Bang adlı şarkısıyla Büyük Britanya adına birinci oluyordu. Salome, İspanyol sanatçı Vivo Cantonda ile İspanya'ya ikinci kez birinciliği getirmişti ve Frida Boccara, Fransız sanatçı, dördüncü birinciliği getiriyordu Fransa'ya Un jour, un enfant adlı şarkısıyla. Şimdi sırayla bunları dinleyeceğiz. Önce Frida Boccara ve Un jour, un enfant, Fransa'nın dördüncü birinciliği.
Un jour se lèvera sur trois branches de lilas qu'un enfant regardera comme un livre d'images. Le monde autour de lui sera vide et c'est ainsi qu'il inventera la vie à sa première page. En dessinant la forme d'une orange, Il donnera au ciel son premier soleil. En dessinant l'oiseau, il inventera la fleur. En cherchant le bruit de l'eau, il entendra le cri du cœur. En dessinant les branches d'une étoile, il trouvera l'enfant le chemin des grands qui ont gardé.